Herkese tekrardan merhaba benim küçük ajanlarım. Ajan Craft serimize kaldığımız yerden Hüsnü ile birlikte devam ediyoruz arkadaşlar. Geçen bölümü eğer sonuna kadar izlediyseniz Ajan Nagi'nin kaybolduğunu biliyorsunuz. Kayboldu veya esir alındı, ondan haber yok ama işin tuhaf tarafı Hüsnü geri döndü. Biz Hüsnü'nün öldüğünü düşünmüştük arkadaşlar ama üzerinden kamerayı almışlar. Görmüş olduğunuz gibi tabletimizde sinyal yok ama Ajan Nagi'den haber de yok arkadaşlar. Ajan Craft'ı çok sevmişsiniz. Bunun için hepinize çok teşekkür ederim. Geçen bölüme tam tamına 26.000 like atmışsınız. Beni çok mutlu ettiniz ama izleyenlerin çoğu kanalıma abone olmamış arkadaşlar. Abone olmayan insanlar daha fazla izlemiş videomuzu. Bu yüzden şimdi kanalıma abone olup aboneyseniz de zili açmayı unutmayın arkadaşlar. Anladığım kadarıyla göreve yalnızca tek başıma devam edeceğim Ajan K olaraktan. Aslında tek başıma değilim. Hüsnü'nün yardımlarıyla bir şekilde bir şeyler yapmam gerekiyor arkadaşlar ama Susan'dan yeni bir kargomuz var. Hemen sizlerle birlikte eğer video like attıysanız gelecek bölümü hızlı gelmesini istiyorsanız 30.000 like yapın. Susan'dan gelen kargomuza bakalım. Susan'cığımız yeniden bize bir adet kargo gönderdi arkadaşlar. İçinde ne olduğunu şimdi sizlerle birlikte bakacağız. Açtığım zaman çok güzel. Bir sürü sis bombası göndermiş. Keşke biraz silah yollasaydın. Aa, arabanın motorunu bak şeyini tamir etmemiz için wrench yollamış. Bu çok iyi bizim için. Sis bombaları yollamış. Ya bunları tek tek almayayım. Ben şey taşırım kutuyu. Arkadaşlar bir adet drone yollamış. Abi drone yollaması bizim için aşırı derecede iyi oldu. Bak geçen bölümde Hüsnü'yü yönlendirememiştik. Bu sefer ben giderim içeriye bakarım. Emad oradaysa Emad'ı da kurtarabiliriz arkadaşlar. Şu kutuyu ben alayım bence. Ben sırtlanayım. Bu kutuyu sırtlandıktan sonra bir güzel bizim ofise geçeyim. Geçen bölümde çektiğim fotoğraflara bakalım ve bir plan yapalım. Ya Susan bunun içine ne koydun arkadaş? İçinde sanki bir ölü taşıyorum. Görüyor musunuz? Deli gibi ağır. Neyse şimdilik şunu şuraya bırakayım. Ofise gideyim. Direkt dur şu hatta SD kartımı şuradan çıkartayım. Geçen bölümde çektiğimiz fotoğraflara bakalım. İçeri nasıl sızabiliriz? Planlar yapalım. Hatta temizleyeyim derken Ajan Nagi. Ajan Nagi ne yaptı?
Ajan K.
Ajan Nagi sen kayboldun, yoktun. Nereden çıktın bir anda?
Kayıp falan olmadım. Kayıp falan olmadım. Elime çok güzel bir şeyleri geçti onların.
Ya bir dakika.
Onu araştırmaya geldim.
Ya ben Ajan Nagi Nagi diye bağırdım. Seni ben raporlayacaktım gittin diye, kayboldun diye. Sen nasıl, ne yapıyorsun burada ya? Niye haber vermiyorsun? Sen nasıl bir ajansın ya?
Kaybolmadım, kaybolmadım. Sen gittikten sonra bir şey geçti elime bak.
Ne? O ne ya?
Görüyor musun?
O ne? Bunların maskesi mi?
Bir tanesinin kaskı düşmüş.
Nasıl düştü?
Burada bilmiyorum, bir tanesinin kaskı düşmüş.
Ne yaptı? Nasıl oldu?
Çektiğim fotoğrafları inceliyordum bak.
Ver bakayım şunu bana. Şu kaskı at bakayım bana. Aa, bu kask bildiğin deney kaskı.
Gördüğüm fotoğraflarda hepsinin maalesef kaskı var.
Bir şey diyeceğim. Bunu... Aa, kaskı buraya koyduğumuz zaman bu kaskı var ya. Susan'a direkt Susan'a yollayalım.
Bu kaskı Suzan'a yollayabiliriz de video ve fotoğrafları inceler misin?
Susan'a yollayalım.
Sendeki fotoğrafları incelemen gerekiyor.
Bakacağım da bunu Susan'a gönderip direkt şey yapsın Susan. Neydi onun adı? Bunu depo dene, evet.
DNA testi içinden herhangi bir kıl, yün, tüy bir şey bulursa bizim işimize yarayabilir.
Her şeye baksınlar. Kesinlikle yarayabilir. Gel bakayım Ajan Nagi, senin geri dönme aşırı derecede hoşuma gitti. Geçen haftadan bakalım bu yana yeni fotoğraflarda. Aa bak. Geçen hafta bak şurada bizde olması lazım. Bak tek kat çıkmışken bu hafta 3 kat çıktılar. Farkında mısın Ajan Nagi? Bunlar burada Aa, içeride kesinlikle değişik değişik şeyler yapıyorlar.
Evet.
Bakalım başka elimizde bir fotoğraf var mı?
Acaba bacaları neden yok ettiler?
Sisleri görüyoruz. Bacaları bilmiyorum neden yok ettiklerini. Bunların hain bir planları var bak gördüğüm kadarıyla. İyi neyse. Geçen haftadan bu yana onlar bayağı bir gelişim gösterdi. Acaba içeride neler yapıyorlar? Bunu öğrenebilmemiz için Susan'dan bize bak ne geldi Ajan Nagi. Elime bak.
Ne geldi Ajanka?
Elime bak Ajan Nagi. Bir adet drone geldi. Drone'u görüyor musun Ajan Nagi?
Oha! Bunu kullanmayı biliyor musun?
Bununla... Tabii biliyorum. Benim uzmanlık alanım tabii ki de dronlardır. Patlattığım dronlar...
Bana bununla alakalı bir eğitim verilmedi.
Evet, patlattığım dronların sana şey gelmedi mi haberi? Patlattığım dronların hatta hesabı yoktur Ajan Nagi.
Al işte beceriksiz biriyle gene.
Ya kes sesine. Şimdi o zaman yapacağımız şey, onların oraya çok yaklaşmadan uzak bir şekilde drone'u uçuruyoruz ve neler yaptıklarını izliyoruz. Ajan Nagi, Susan bize sis bombası ve bir araba parçaları da göndermiş. Arabamızda bak bu şey yapabiliriz, neydi ona, tamir edebiliriz düldülümüzü.
Evet çünkü önü kırık bunun.
Tamam bir şey olmaz. Hadi Ajan Nagi, burada mı iniyoruz?
Bekle bekle, arabayı soteye çektim, gel benimle.
Tamam. Şimdi düz bir alanda drone'u uçurmamız gerekiyor. En önemli şeylerden bir tanesi ağaç olmaması gerek. Eğer bir kez drone'u çarparsak işimiz yaş olur. Direkt yakalanırız Ajan Nagi.
Burası gayet düze benziyor.
Aa, burada uçursak dur asker.
İstiyorsan burada uçur.
Yakınlarda asker bir şey görmüyorsun değil mi Ajan Nagi? Ha yok değil mi?
Yok, hiçbir şey yok.
Tamam bak drone'u ben buraya yerleştiriyorum.
Ha, içeride biri var.
Tamam, dur bakayım. Drone'u çalıştırıyorum Ajan Nagi, bir saniye. Drone'u çalıştırdım.
Çalıştır.
Bir saniye. Drone hadi uçuruyorum.
Çok güzel. Hadi.
Kamerayı çalıştırdım. Ajan Nagi içeri doğru bakıyorum.
İzliyor musun? İzliyor.
Şu an gidiyorum.
Yukarı uçur, yukarı uçur. Birileri var.
Tamam uçurdum bir saniye. Ön taraf içeride birisinin çalıştığını görüyorum Ajan Nagi. Ajan Nagi içeride birileri var.
Başka ne görüyorsun? Ne görüyorsun?
Sağ tarafa bunlar yeni bir şey yapmışlar. Ajan Nagi niye bunu Susan bize önceden yollamadı? Dışarıda bir araba var. Ajan Nagi burada Nether Star ve mermi görüyorum. Bunu koyuyorlar.
Başka ne görüyorsun?
Başka bir şey göremiyorum. Burada çok fazla asker var. Buradan kaçıyorum arka tarafa.
Nasıl bir şey göremiyorsun? Yaklaş iyice.
Ajan Nagi arkada bir tane kapı görüyorum. Bak buraya şifreli kapı.
Nasıl bir kapı? Tarif et bana.
Bunu hackleyebilir misin? Ha?
Şifreli kapıyı hacklemek için bir alet yapmam gerekiyor.
Şifreli
Ama galiba hackleyebilirim. Yazılımını çok hızlıca yazabilirim ama uğraştırır.
ya hayır, direkt buraya bilgisayarla girip hackleyemez misin? Bak şu an yakından bir bakıyorum.
Hayır, bilgisayarla o işler öyle olmuyor işte.
Ya o zaman buraya bak, buraya direkt hook'ları atıp buraya giriş yapabiliriz. O zaman sen buraya hackleme aletini direkt yap. Ben son kez bir ön tarafa doğru bakıyorum. Dur. Hayır drone hayır.
Çok fazla risk alma bence.
Drone'u çarpacağım. Dur drone'u çarpacağım. Tamam. Ajandaki çatıya bakıyorum şu anda, çatıda girebilecek bir yer yok. En girilebilecek eğer...
İyice bak, tamamen kontrol et.
Yok.
Özellikle kameraları kontrol et.
Kameraları göremiyorum da dur bir ön tarafa bir bakayım, şöyle bir ön tarafa doğru bakayım.
Çok yaklaşma, askerler var, çok dikkatli olman gerekiyor.
Ya bir bir tane şurada bir gizli bir asker gördüm Ajan Nagi. Şu an farkında değil.
Dikkatli sür.
Aa fark etti Ajan Nagi.
Nasıl fark etti?
Drone'u kaybedebiliriz.
Beceriksiz.
Dur. Önde bir tane X6 kamera görüyorum.
Kaç kaç kaçır. Drone'u kaçır.
Kaçırıyorum.
Drone'u buraya doğru kaçır. Drone'u almamız gerekiyor şu anda.
Bir saniye. Sıkamıyor. Geri getiriyorum.
Sık. Güzel güzel, harika, hadi geri kaçır.
Çok güzel bir şekilde kaçırıyorum.
Arabayı hazırlıyorum ben.
Çabuk hazırla. İniş yapıyorum Ajan Nagi.
İndir artık şunu. Bir şeyler görebildin mi?
İndiriyorum.
Önemli bir şeyler görebildin mi? Kameralar ne?
Ajan Nagi.
X6 kameralar. Ajan Nagi arkandayım. Araba dur.
X6 kameralarda sıkıntı yok.
Araba.
Hemen kırılır onların şifresi.
Çabuk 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 arkaya doğru gel. Arkaya doğru drone'u indiriyorum. İniş başarıyla tamamlanıyor.
Tamam.
Arabanın yanına indirdim. Gelin Ajan Nagi gelebilirsiniz.
Bekle, geldim geldim.
Ajan Nagi peşimizdeler. Ajan Nagi sıkıyorlar.
Tamam, drone'u aldım, sıkıntı yok.
Drone'a çabuk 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 arkamızdan peşimizden geliyorlar.
Gel hadi arabaya gel.
Silah sesleri duyuyor musun?
Gel hadi gel, araba hazır.
Geliyor geliyor Ajan Nagi. Bir saniye. Ajan Nagi sis atıyorlar.
Gördüm birini. Kaç.
Sık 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 sık. Oo! Ajan Nagi.
Bin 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 bin, kaçmamız gerekiyor, çabuk ol.
Bas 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 çabuk Nagi, ben arkadan sıkacağım onları gelirseler. Bas Ajan Nagi. X6 kameralar vardı Ajan Nagi. Ajan Nagi yukarıda.
Tamam, X6 ise sıkıntı yok, onları çözerim ama bunlara sıkman gerekiyor şu anda.
Mermim bitti Ajan Nagi. Mermim bitti. Mermi yok Ajan Nagi.
Nasıl bitti? Yeni şarjörleri almamız gerekiyor.
Çabuk. Ya.
Tamam tamam, sıkıntı yok, gidiyoruz.
Çabuk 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 götür bizi. Çabuk biraz önce götür bizi Ajan Nagi. Oh, sonunda gelebildik Ajan Nagi. Çek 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 çek. Arabayı durdur. Arabayı durdur. Dur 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 dur.
Burada mı durdurayım? Yolun ortasında değil mi?
Ajan Nagi. Ya Ajan Nagi bırak, adamlar gördü bizi, her şeyimiz ifşa oldu. Direkt şey yapalım.
Gerdin beni, gerdin.
Neydi onun adı? Ajan Nagi planı yapmamız gerekiyor. Artık bizim kim olduğumuz, ne olduğumuz her şey hakkında bilgileri var. Suzu'nun yolladığı bütün parçaları alıyorum. Her şeyi alıyorum.
Uzun böyle parçalar mı yolladı?
Susun dedim ya sana, sis bombası yolladı, çekiç yolladı, motoru açmamız için parça yolladı, her şeyi yolladı. Drone sende mi? Onu söyle. Drone nerede?
Drone bende, sıkıntı yok. Burada burada.
Drone'u direkt güvenli bir yere alalım çünkü drone bizim için aşırı derecede önemli. Gel benimle birlikte Ajan Nagi.
Görüntüler içinde değil mi?
Kayıt almıyor ki drone. Sadece benim gördüklerimi aktardım sana. Yapabileceğimiz bir şey yoktu.
Nasıl almıyor?
Almıyor işte. Neredesin? Ne yaptın drone'u? Drone'u nereye koydun?
Ya drone bende de nasıl almıyor kayıt ya?
Ya sen ne yapıyorsun? Drone'u getirsene aşağıya. Sen ne dedin bana? Sistemi hackleyebilirim dedin değil mi? Doğru anladım. Ha?
Ama gerekli malzemem olursa.
Tamam, gerekli malzeme ne lazım sana Ajan Nagi? Söyle. Laptopumuz.
Şifre kırıcı gerekiyor bana.
Tamam, ne lazım şifre kırıcı için?
Nether Star gerekiyor.
Ya saçmalama, Nether Star'la ne kıracaksın oğlum? Ne saçmalıyorsun?
Nether Star temel şifre kırıcıdır.
Ajan Nagi, Nether Star dediğin olay Susan'dan istesek en az bir haftadan erken gelmez. Onlar da vardı. Onlardan gidip alacağımızda zaten içeriye giriş yapabiliriz. Buna bir çözüm bulalım. Ne yapabiliriz?
Susan'a stack stack sis bombası isteyeceğine böyle şeyler isteyebilirsin benim için.
Sen söyleyebilirdin bana. O zaman yapacağımız tek bir şey var.
Bilmiyordum ki böyle bir şey olduğunu.
Düldül bizi yarı yolda bırakıyor. Sen Düldül'ü sırtlan, biliyorsun benim belim ağrıyor. Bence Düldül'ün biz motorunu ilk önce hızlandırmakla başlayalım. Fikrim şu. Planı anlatıyorum. Motoru
Gene bana yığdı. Gene bana yığdı ya.
bir beni dinle. Motoru güçlendiriyoruz. Motoru güçlendir... Ya buraya kadar da al sırtlanma şey.
Pardon da yani ben de insanım.
Ya bir şey diyeceğim, onu sırtlanma. Direkt biz onu burada tamir edelim. Gel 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 gel.
Bence de çok mantıklı.
Jack'i buraya koyalım. Bunu buraya alalım. Şimdi şunu şöyle koyalım. Şu arabanın motoruna bak. Şu arabanın motorunu çıkar bakayım Ajan Nagi. Çıkar bakalım bunda hangi motor.
Bekle bekle, al çıkardım.
Bir at bakayım bana motoru. Bakalım ne var sende motor. Versene.
Kötü bir motor var bildiğin.
Bu ne? Abi bu ne ya?
Dönmüyor bile.
Bu çok eski model bir motor. Bunu bizim güçlendirmemiz gerekiyor Ajan Nagi. Eğer biz oraya gideceksek bunu Diamond motora çıkarmamız gerek. Diamond motor için de bunu ilk önce demire, ondan sonra altına, ondan sonra da Diamond'a çıkaracağız. Peki bizde bu kadar malzeme var mı Ajan Nagi?
Hayır.
Çok güzel, harika derecede güzel.
Bu planı nasıl yaptın peki sen?
Ajan Nagi, bu planı nasıl yaptım? Gördüysen senin yüzünden yakalanıyorduk az önce. Farkındaysan.
Sana bir daha asla plan yaptırmayacağım.
Yapmamız gereken tek şey elimizdeki malzemelerle motoru güçlendirmek. Ben motoru güçlendiriyorum, sen motoru takıyorsun. Ondan sonra Susan'ın bize verdiği sis bombalarını atıyoruz. Yukarıdan cephane alıyoruz. Nether Star'ı kaçırıyoruz ve ondan sonra sen de şifre kırıcıyı yapacaksın. Başka seçenek yok bu gece.
O kadar basit anlattın ki var ya.
Yapabileceğim bir şey yok Ajan Nagi.
İçime su serptin. Çok teşekkür ediyorum da benim bir de laptopa ihtiyacım var.
Biz benim ofisteki laptopu alırsın Ajan Nagi. Onu sana feda edebilirim. Şimdi
Feda edebilirim mi?
senin ne kadar kötü bilgisayar kullandığını hepimiz biliyoruz. İçinden geçiyorsun yani. Yazılım yapacağım diye virüs bulaştırıyorsun Ajan Nagi. Bak demirimiz var.
Ama virüsü ben üretiyorum ya.
<laughs> Ya Ajan Nagi kendi övmeyi bırak. Ajan Nagi bu zor görevi sen yapacaksın. Gidiyorsun hemen hızlı bir şekilde bize elmas bulup geliyorsun. Al bunu. Hızlı ol.
Gene bana yıktı ya.
Ya zaman kaybetme Ajan Nagi. Git al, ben de direkt hızlı bir şekilde şunları güçlendireyim. Bak direkt motorumuzu güçlendiriyorum. Hadi Ajan Nagi yapabilirsin. Hızlı bir şekilde motor güçlendirmeyi yapayım. Bu Ajan Nagi nerede kaldı ya? Şu motoru aşırı derecede hızlandırmamız gerekiyor ki oradan hızlı bir şekilde kaçabilelim. Ajan Nagi! Ajan Nagi nerede kaldın? Ajan Nagi! Ya Allah'ım bir şey bensiz yapamayacak mı bu adam? Nagi! Ajan Nagi!
Hop geliyorum.
Neredesin? Ajan Nagi ha getir, elmas bulabildin mi Ajan Nagi? Ha?
Bulabildim.
Çabuk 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 ver.
Her şey buldum. Ne lazım sana?
Onlar Nether Star'ları nereye götürüyorsa onlar götürmeden önce Nether Star'ları almamız gerekiyor. Çabuk ver bana. Elmasları ver. Elmasları atsana.
Ne kadar gerek? Al hepsini al ya.
Ya Ajan Nagi. O 18 tane harikasın. Nerede bizim craftingimiz? Şunu son model motor yapalım ve ondan sonra direkt baskına gidiyoruz.
Yalnız kötü bir haberim var. Hepsi bu kadar değil.
Nasıl bu kadar değil?
Kameraları izleyebilmemiz için bize monitör gerekiyor.
Motoru nasıl yapacağız Ajan Nagi?
Onu da sen yani artık.
Ya Ajan Nagi onun için demir ve cam gerekiyor. Bizde cam var mı peki? Ajan Nagi? Ha?
Cam yoksa buluruz galiba.
Buluruz. Nereden bulacaksın camı? Tankımız.
Bekle. Bir dakika bekle.
Kumun var mı? Ha, tamam.
Ama bir tane var, yetersiz.
Bir tane cam işimizi görmez. 5 tane daha. Hadi Ajan Nagi 5 tane daha kum bul gel. Çabuk hızlı ol.
Gene bana yol gözüktü.
Ya Ajan Nagi hadi sen hızlı bir şekilde bul. Motorumuz da hazır. Seni bekliyoruz.
A few moments later.
Ajan Nagi camlarımız hazır. Sen demirleri niye getirmiyorsun bana? Orada ne bekliyorsun?
Burada burada.
Hadi Ajan Nagi biraz hızlı ol. Getir at.
Al şunları. Attım üstüne.
Çabuk at, çabuk at, çabuk at, çabuk at, çabuk at. Bir şey diyeceğim. Bu kadar demir yetecek mi Ajan Nagi? Hemen kontrol ediyorum.
Evet, etrafını tamamen sardığında monitör oluyor.
Ha tamam. Al, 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 al. Monitörün hazır. Dur. Ofisten laptopu almaya gidelim. Tamam mı? Onun dışında arabayı tamir edeceğiz.
Tamam.
Mermi alacağız. Smoke bombalarımız var. Direkt hızlı bir şekilde onlardan Nether Star'ı kaçıracağız. Şeyin var mı Ajan Nagi, neydi onlar? Hook'un yanında mı? Ha, onu söyle bana.
Yanımda yanımda, merak etme.
Tamam.
Sen onu öğrenebildin mi?
Umarım atabileceğiz. Gel bakayım benimle birlikte Ajan Nagi.
Umarım mı?
Gel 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 gel. Al şunu. Al şunu, al şunu, al şunu. Aldın mı? Direkt bunu arabanın içine tak.
Aldım aldım, takıyorum.
Arabanın içine tak. Taktın mı Ajan Nagi?
Taktım.
Al şunu da arabayı tamir et biraz. Yapmışken onu da yap bakayım. Biraz vur bakayım arabamıza.
Ver.
Vur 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 vur. Çabuk Ajan Nagi.
Bekle.
Aha tamam, arabayı da tamir ettikten sonra arabayı da buraya koyalım.
Tamamladım.
Şimdi Ajan Nagi,
Ben harika bir insanım ya.
şu sis bombalarının yarısını sen al. Yarısı sende kalsın. Gel benimle birlikte direkt laptopunu alalım. Ayrıca ne alacaktık? Yedek şarjör alacaktık Ajan Nagi. Çabuk gel.
Yedek şarjörsüz gelme bak, sonra mermim bitti diyorsun bana.
Sen gel, sen direkt şuradan notebook'u al, tamam mı? Ben de direkt şarjörleri alıyorum Ajan Nagi. Şuradan diye hatırlıyorum. Evet. Şurayı da üst kata da bir yere de bitmişleri şuraya koysak. Biraz daha şarjör alsam yanıma. Ondan sonra şarjörümü reloadlasam. Evet, çok güzel bir şekilde. Laptop sende mi? Ha?
Ben de burada.
Tamam. O zaman her şeyin hazır mı Ajan Nagi?
Her şeyim hazır.
Sis bombalarını hazırla. Her şeyi hazırla Ajan Nagi.
Sis bombalarım da hazır.
Direkt gidiyoruz ve şey yapıyoruz. Nether Star'ı çalıp geliyoruz buraya. Hadi Ajan Nagi.
Hadi bakalım. Ajan K bu çok hızlı.
Ajan Nagi güzel sür işte, onlardan çok güzel bir şekilde kaçarız. Direkt girdiğimiz gibi sis bombalarını atıyoruz ama ilk önce...
Kaçmasında sıkıntı yok da bu ne böyle?
Ya Ajan Nagi sen şunu düzgün bir şekilde sür.
Biraz uzaktan gideceğim, motorun sesini duymasınlar.
Sende yedek cephane var mı? Onu söyle bana.
Yedek cephane var bende, merak etme. Sen aldın mı kendine yetecek kadar?
Tamam, bende de... Aldım. Buradan git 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 git.
Görüyor musun?
Ya sen...
Nehri görüyor musun?
Ya nehrin sağ tarafına... Dur. Bizi yakalattırmayı mı düşünüyorsun? İn arabadan aşağı.
Bekle tamam, soteye çektik, sıkıntı yok.
Bir şey diyeceğim Ajan Nagi. Gel.
Bunlar suyu kirletiyor.
Ya Ajan Nagi adam... Ajan Nagi! Bataklığa giriyorum.
Ay, ne oluyor? Ajan kaç, çık oradan.
Bataklığa. Ajan Nagi!
Tut elimi, elimi tut.
Ajan Nagi bir şeyle çıkar beni. Kaz şurayı.
Neyini çıkarayım?
Kaz sana adam.
Çıkaramıyorum.
Adam kaz şurayı. Ajan Nagi. Bir şey de doğru dürüst yap ya.
İyi misin?
Gel bakayım şu taşı bir alalım. Belki kafalarına atmamız gerekir. Nerede taş?
Ya.
Kendi kafana değil, onlara atacaktık Ajan Nagi. Gel benimle birlikte.
Özür dilerim.
Gel. Sakın suya değme. Dur, suya değmeden nasıl geçeceğiz karşıya? Ajan Nagi.
Dikkat et. Bekle.
Ajan Nagi karşıya atla. Hop ben de atladım. Çok sessiz.
Sakin ol. Yat yere, yat yere, yat, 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 yat.
Sis bombası. Sis bombasını al eline. Sis bombasını al.
Aldım.
Zıpla. Zıpla.
Pim.
Ajan Nagi pimi çektim, sisi atıyorum önümüze, sen de ileriye doğru at.
Çektim.
İleriye doğru at. İleriye doğru at.
At.
Çabuk çabuk. Alarmı çalışırlar.
Attım.
Alarm çalıştı.
Bir tane daha atıyorum.
Direkt burada olduğumuz haberleri var. Ajan Nagi, Ajan Nagi.
Aa!
Kıvrıl kıvrıl kıvrıl. Kıvrıl.
Tamam, sıkıntı yok, kıvrıldım.
Ajan Nagi gel benimle birlikte. Gel direkt çalmaya çalış.
Nereye gidiyorsun? Etrafından dolaşıyorsun.
Hayır bir saniye. At biraz daha sis at. Biraz daha sis at. Önümüz her tarafımızı kapa. Kapa Ajan Nagi.
Bekle.
Sisleri at.
Şarjör değiştiriyorum.
Ajan Nagi 3, 2, 1. Alıyoruz o Nether Star'ı. Gel benimle birlikte Ajan Nagi.
Koş.
Sürün. Sürün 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 sürün.
Sürün sürün sürün. Sıkarak git, sıkarak git.
Sık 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 sık. Ajan Nagi.
Tamam, çok iyi, çok iyi. Şarjör değişti.
Ajan Nagi. Ajan Nagi. Ajan Nagi. Çok hızlı bir şekilde Ajan Nagi. Sürün.
Ajan K hadi.
Geliyorum. Gel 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 gel. Şurada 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 şurada.
Bir sis daha attım.
Çabuk. Ben de son sis bombası kaldı Ajan Nagi. Şuraya doğru atıyorum.
Tamam.
Ajan Nagi. Çabuk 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 çabuk.
Bende son bir tane daha sis bombası var.
Aa!
İçeriye doğru attım.
At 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 at. Alarm çalıyor, alarm çalıyor, alarm alarm yine çalışırlar. Ajan Nagi.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Ajan Nagi çabuk. Çabuk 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 çabuk.
16 saniye çaldım. 16 saniye. Kaç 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 kaç.
Koş kaç.
Ajan Nagi.
Sıkarak kaç, sıkarak kaç.
Kaç çabuk çabuk. Bombam varsa at, taş atıyorum onlara çabuk.
Hiçbir şeyim yok.
Ajan Nagi. Bir sürü değişik şeyler geldi onlardan.
Smoke atıyorlar, smoke atıyorlar. Derhal kaçmamız gerekiyor buradan.
Bir saniye bir saniye bir saniye. Daha small bir şey yok mu Ajan Nagi? Ha?
Hiçbir şeyim yok. Ne almak istiyorsun?
Nasıl yok? Bir saniye bir saniye sık. Geliyor, yanımıza geliyor. Yanımıza geliyor. Ajan Nagi kaç.
Aa, tamam.
Kaç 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 kaç. Nagi. Nagi gel. Ajan buradan kaçamayız.
Nereden çıktın?
Nagi.
Ajan Kap peşimden geliyorlar.
Sakın suya girme Nagi. Sakın suya girme.
Ayrılma benden.
Sakın.
Senin yanına doğru geliyorum.
Aa! Nagi sakın sakın ama sakın suya değme.
Nasıl geleceğim? Aa bekle, şurada bir kuruluk var.
Çabuk çabuk çabuk. Peşimizdeler Ajan Nagi.
Bekle, orada kal, orada kal. O tarafa doğru kaçacağız.
Bir saniye Ajan Nagi çabuk gel çabuk gel çabuk gel. Çabuk gel.
Atla.
Çabuk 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 bas. Gel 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 gel. Kaç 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 kaç.
Tamam tamam, arkamızda birileri var mı? Sık sık.
Yok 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 yok, hiç yerimizi belli etme. Ajan Nagi çek sağda solda bir yere. Çek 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 çek.
Tamam, şu dağın arkasına çekiyorum, bekle.
Bataklık var. Dur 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 dur. Çek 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 çek. Ajan Nagi. Nether Star aldık.
Var mı bir şeyin, var mı? Bir sıkıntı var mı?
Ben sana tek bir şey diyebilirim. Bu akşam buraya kesinlikle giremeyiz. Şu an ona önlemleri daha da fazla almışlardır. Ama laptop yanındaydı.
Alarm çalıştırdılar.
Laptop yanındaydı değil mi Ajan Nagi? Laptopla birlikte bence güvenlik sistemlerine girmeye çalış ve oraya hacklemeye çalışalım.
Laptop yanımda.
Ama geceyi bekleyelim bunun için. Laptopunu çalıştır.
Bekle.
Sistemi yaz sen direkt. Burada bekleyelim. Ben pusuya yatayım. Gelen giden var mı diye. Gece olduğu anda sistemi hackleyebilirsen kameraları gizli izleyelim. Tamam mı Ajan Nagi? Ha?
Bende sıkıntı yok. Monitör bende. Tamam.
Monitör sende. Ben etrafı kolluyorum Ajan Nagi. Ajan Nagi gelen giden yok. Gece oldu. Hala bir hacklemeyi yapamadın mı? Kaç saat oldu?
Buradan ulaşamıyorum maalesef. Buradan herhangi bir şey yapamam. Çok uzaktayım.
Ne yapmamız gerekiyor onu söyle çabuk. Hadi.
Biraz yakına gitmemiz gerekiyor. Hatta biraz değil, bayağı yakına gitmemiz gerekiyor.
Bu bayağı bir tehlikeli olacak bizim için. Çabuk laptopu topla. Her şeyi hazırla. Arabayla gidemeyiz. Sesimizi duyarlar. Yürüyerek gideceğiz Ajan Nagi. Gel benimle birlikte çabuk.
Bekle bekle, sakin ol. Elimde bilgisayar var.
Tamam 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 çabuk ol. Ajan Nagi bu kadar yakınlık yeter mi? Ha, yapabildin mi?
Burası da biraz uzak ama deneyeceğim. Bekle.
Dene dene çabuk, ben etrafa bakacağım. Ajan Nagi çok yakınız onlara. Gelen giden yok. Araçların arkasından şeyleri çıkarmışlar. Galiba malzemeleri gerekli yere gönderdiler Ajan Nagi. Ne yapıyorlar hakkında hiçbir bilgim yok.
Bekle, son sinyal bekle.
Hadi hadi Ajan Nagi. Bir an önce bak.
Buradan kısıtlı kameralara ulaşabildim sadece.
Tamam tamam ver işte ver. İzleyebilecek miyiz? Ha? Çabuk Ajan Nagi.
İzleyebileceğiz ama sadece 4 tane kamerayı aktifleştirebildim.
Ya tamam Ajan Nagi bakalım ne yapıyorlar hadi. Hızlı ol.
Al şunu.
At bana at bana at bana at bana at bana at bana.
Dikkatli ol.
Basıyorum. Bir numara.
Ben etrafı kolluyorum.
Oha! Kameralardayız. Ön tarafta bir asker görüyorum Ajan Nagi. Kamerayı oynatabiliyorum. Sistemleri de hackledin Ajan Nagi. Gerçekten başarabildin.
Etrafa iyice bak, ne görüyorsun?
Etrafta şu an bir tane ön tarafta asker görüyorum. Ön tarafta galiba asker sayıları az. Bir tane bir asker var. Şimdi bir saniye.
Diğer kameralarda ne görüyorsun?
2 numarada Aa, alarm çalışıyor. Alarm çalışıyor. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Alarm yeniden çalışıyor.
Tamam, panik yapma, orada değilsin.
Tamam.
Panik yapma.
Bir asker var orada. Bantın üzerinde bir şey yapıyor. Bantta yine malzemeler var Ajan Nagi. Ajan Nagi içeride tam olarak ne olduğunu anlayamıyorum. Burada bir şeyler üretiyorlar ama ne hakkında olduğunu bilmiyorum. Bak bir tane
Tamam, düzgün ve sakin bir şekilde etrafına bak. Neler görebiliyorsun?
harita var. Yanda merdiven var. Ama üst katlara galiba bilmiyorum haritanın ne olduğunu.
Ne haritası?
Üst katlara bir şey diyeceğim.
Haritadan yürüyebiliriz. Fotoğrafını çek. Aklında birleştir onu.
Haritayı çekemem fotoğrafında üst kat var. Bak üst katın ama kamerası var mı bilmiyorum. Bak 4 numaraya geçiyorum. 4 numara bomboş. 2 tane çelik kapı görüyorum Ajan Nagi. Başka da bir şey yok burada. Bakıyorum. Aa, dur.
Olabilir mi?
Birisi geldi. Birisi geldi. Birisi geldi.
Nasıl birisi?
Oğlum senin maskesini aldığın adamlardan bir tanesi. Aynı maske var. Kameraya doğru bakıyor. Bir şey yapıyor. Ne yapıyor? Aa!